Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu deney tavşanlarını izleyeceğiz. Bu tavşanları öldürüyorlar, tavşanları kesip deney yaptıklarını izleyeceğiz. Gerçekten yeni bir animasyon çıkmış, bizden gizli yapıyorlarmış bu tavşan şeylerini. Ancak biz yaptıklarını bilmeden kullanıyorduk. Ama şimdi daha temkinli kullanmaya çalışıyoruz bunları. Şimdi bakalım nasıl bir video olmuş, güzel mi? Onu hemen bir izleyelim buradan. Ben de merak ediyorum. Bayağıdır da bekliyordum böyle bir videoyu. Hadi bakalım şimdi nasıl videomuş izleyelim.
Evet, bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü.
Adamın gözüne bak ya.
Biraz kaşınıyor. Çok önemli bir şey değil. Nefes alırken veya etrafta dolaşırken acıtmıyor. Evet, bu acıttı.
Bir de bir şey söyleyeyim, gerçekten yapılıyor böyle şeyler. Yani gerçekten gözlerine atılıyor. Ha bir de tavşan değil, çoğu hayvan. Sadece tavşanı göstermiş burada ama başka hayvanlarda yapılıyor bu. Bir tek tavşan değil. Mesela fareyi alıp mide zehrin içine atanlar var. Ya da örnek söyleyeyim, ineğe test yapanlar var. Ata test yapanlar var. Yani bir tek tavşan değil burada. Başka şeyler de var ama gerçekten tavşanlara böyle yapılıyor. Yani ben bunun videosunu da izlemiştim. Devam edelim o zaman.
Sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi?
Bak, söylediği söz beni benden aldı gerçekten şu anda. Yani diyor ki biz bunu insanlar için yapıyoruz sonuçta. Sorun yok yani.
Hayvanlardan üstünler. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Demem o ki ben bir uzay tavşanı değilim. Deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı ve hepsi işini yaparken öldü.
İşini yaparken öldü benim ailem. Demek ki tavşanlar da böyle.
Sorun değil. Biz deney yapmak için doğmuşuz. Bu bizi mutlu ediyor. Evet.
Ağlıyor abi, bak görüyor musun?
Ha, İşe koyulma vakti. Kötü gözüküyor biliyorum ama olaya benim açımdan bak.
Çok gerçekçi bir animasyon olmuş bu arada.
İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj ve...
Hey Ralphie. Psst. Ralphie. Kameralarda neyin nesi kardeşim?
Bir tür belgesel çekimi için benimleler.
Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir misin?
Evet, evet. Gerçekten korkuyorum.
Hadi Ralph, sadece bizi buradan çıkarmalarını isteyeceksin.
Hey, hadi ama.
Ölmek istemiyorum adamım.
Yardım et. Yardım edin.
Tamam.
Ralphie.
Hadi ama. Klostrofobim var.
Pekala, tamam. Bu kısmı silebilirsiniz değil mi? İşte başlıyoruz.
Bırak onu. Hey, yapma. Onu durun.
Yapmayın.
Ah,
Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettiyseniz şu yan tarafta yazılar var. Bu yazılar o tavşanların ismi ve o tavşanlar her gün ölüyor. Yani görüyorsunuz ki üst tarafta onun da adı yazıyor ama daha ölmediği için daha üstünü silmemişler. Ölenlerin adının üstünü siliyorlar fark ettiyseniz bakın yazılar burada. Devam edelim.
Üzgünüm Ralph. Biz buradayız. Arkanı döner misin lütfen?
Ah, özür dilerim.
Sorun değil.
<laughs> Böyle nasıl?
Daha iyi. Devam edebiliriz.
Pekala, evet. Söylemek istediğim şu ki, herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi, şampuan, güneş kremi gibi neredeyse banyonuzda bulunan tüm kozmetik ürünlerini almaya devam ediyor.
Bir şey diyeceğim mi? Bu arada neden yani? Yani ne gerek var ki? Ne gerek var ki buna yani hayvanlara bunu yapmaya ne gerek var? Onun da bir hayvan olduğunu, onun da bir canlı olduğunu siz de biliyorsunuz ki zaten. Neden? Ne gerek var böyle yapmaya ki? Baksana ne duruma düştüler. Yani çoğu hayvan böyle oluyor. Hatta bunun daha da fazlasını oluyor da bu animasyonda daha böyle bizim de izlememiz için kötülerini göstermemişler. Daha düzgün olması, daha çocukların izlememesi için böyle yapmışlar. Ama yani yanlış anlamayın. Şöyle demek istiyorum. Yanlış anlamayın, şöyle demek istiyorum. Yani daha kötü içerikler var ama bizim izleyebilmemiz için böyle yapmışlar. Şimdi devam ediyoruz buraya.
Veren hükümetler olmasa nasıl iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Ya yani sokakta değil de normal bir tavşan gibi tarlada olurdum.
Ya.
Ama hey, bu çok iyi.
Yazan yazıyı güzellikle okuyabilir miyiz? Bakın diyor ki güzellik uğruna hiçbir hayvan acı çekip ölmemelidir. Yani burada demek istediği şey şu. Yani diyor ki senin güzelliğin için ben hayvanları test etmek istemiyorum. Yani test olmasınlar. Onu demek istemiş burada. Arkadaşlar ne olursunuz bakın. Şimdi bazı ürünlerin arkasında şey var. Tavşan olarak test edilmiş, yani tavşan resmi var böyle, tamam mı? Onlar yani tavşanlara test edilmiş oluyor. Ya da mesela benim burada şimdi örnek vermeyeyim. Çünkü örnek vermek istemiyorum ama bazı şampuan markaları ya da bu dudak nemlendiricisidir falan filan. Onlarda oluyor böyle şeyler. Yani neymiş efendim, kadın gidecek dudağına ruj sürecek diye ben tavşanları bir yere toplayacağım. İğne yapacağım. Gözüne onu atacağım. Ona bunu süreceğim. Bakalım derisinde bir şey oluyor mu? Mesela derisini söküp içine atıyorlar o nemlendiriciyi. Bakalım bir şey oluyor mu falan. Yani şimdi düşünsene. Düşünsenize arkadaşlar, bir tavşansınız ve siz böyle doğada yaşıyorsunuz, tarlada geziyorsunuz, özgürsünüz, ailenizle İşte söyleyeyim onu ve size gelip böyle yani derinizi söküyorlar, gözünüze onu bunu yapıyorlar. İşte bu duyguyu tatmanız lazım. Yani tatmanız derken onların gözünden bir görmeniz lazım. Ve bize bu animasyonu yapmışlar. Gerçekten ellerine sağlık. Çok güzel bir animasyon olmuş. İnsanlar bilinçlendi en azından. Böyle bir videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi görüşürüz ve bay bay.